Kalk. Kalk annesi.
Kalk ben burada yatacağım.
Kalk. Gel kızım. Gel. Niye yatmadın? Bak böyle yatacağım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in paylaştığı muhteşem görüntüleri sizler için yine severek paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yine yepyeni görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel'in muhteşem gezintisinden olan görüntüleri ve şahane kareleri yine herkes tarafından merakla izleniyor. Hande Erçel muhteşem paylaşımlar yapmakta. Sevenlerini, hayranlarını daima